Merhaba canlar, bugün yine aşka dair günün mesajıyla bir aradayız. Bakalım kolektifte nasıl bir çifte rehberlik sunuluyor olacak. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için aşka dair günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce sizin videoyu izleyen dostlarımız, sizin enerjilerinizi alalım. Şunu da hissediyorum ben. Partner enerjilerinizi alalım. Videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şu son kartı bir tane doğrulama isteyeceğim. Okey. Enerji desteği alalım. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve <clears throat> partner enerjilerinizi sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şunu hissediyorum. Evet. O kadar pozitif enerjiler olmasına rağmen sarpa sarmış bir ilişki var burada. Şimdi sırasıyla ilerleyelim. Yılan gördüğünüz zaman ürkecek bir şey yok. Bahsediyor olacağım. Zaten bencil tutumlar, işte biraz düşmanca tutumlar, biraz yüzeyde kalan, işte yaralayıcı bir varoluş açığa çıkıyor olabilir. Burada zaten aslında bu çarpışmayı bir miktar görüyoruz. Aynı zamanda yılan gördüğünüz zaman bireyin iyileşmesi gereken, daha doğrusu geride bırakması gereken, dengelemesi gereken, yenilenmesi gereken, dönüşmesi gereken konular olduğundan bahseder yılan. Her zaman anlatıyorum. Yılan şifayı, geride bırakışı, arınmayı, yenilenmeyi, dengelenmeyi ve dönüşümü simgeler. Şimdi tazelenmeyi aynı zamanda tabii ki akabinde.
Umarım bunu yapabilir. <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda sizin bu ilişkiye ne kadar inandığınız görülebiliyor. Burası tam anlamıyla bir aradalık, aşk, duygular var burada bir kere baktığınızda. Burası duygularla ilgili alan. <coughs> 2. Su elementi, sakral çakra. Burada ne var? Turuncu, sakral çakra. Burası ise baktığınızda biraz soğuk, kış burası. Şimdi çok sevdiğimiz bir karakter ama kavuşumlar önemli. Burası tam anlamıyla duygular, bir aradalık, aşk, paylaşım dediğim gibi. Dengeli bir paylaşım, bir arada olalım, enerjileri dengeli bir şekilde bütün duyguları, aşkı, sevgiyi, iletişimi, zamanımızı, enerjimizi, her şeyi ortak bir şuurda birleştirelim. Güzel güzel paylaşalım, dengeli bir paylaşım olsun. Bu iki kupayı herkes kendi kupasını doldursun. Sürekli bir kişi kupayı doldurursa burada denge bozulur, öyle değil mi? Herkes kendi kupasını doldurur, sonra bu kupanın enerjisini ortak bir, iki kupanın enerjisini ortak bir şuurda paylaşırsınız. Burada buna inandığınız görülebiliyor. Yanı sıra burada da, ay burada da diyorum, buraya baktığımızda evet çok sevdiğim bir karakter benim ama bu çarpışmada burası katı. Burası esnek tutumlardan uzak olabilir, kuralcı olabilir, katı kuralları olabilir, bencil olabilir, ben merkezinde kalabilir, benim dediğim benim yolum, dediğim dedik, çaldığım düdük. Şimdi sert bir çarpışım var. Ne olursa olsun burası mantık odaklı, burası duygu. Buraya geldiğimizde bu ilişkide amatör bir ruhla kalıcı bir şeyler inşa etme isteğiniz, bu döngüyü başlatma isteğiniz. Artık bir tavus kuşu gibi kuyruğumuzu açalım, başımızı dik tutalım, yola çıkalım ve yüreğimizin bütün parlaklığını, güzelliğini, bu yürek derken ilişkide yüreğinizin arzusunu olabilecek en parlak şekilde açığa çıkarma isteğiniz, disiplinle üstelik bunu yapma isteğiniz görülebiliyor. Şimdi bakın, normal koşullarda burayı farklı yorumlardım ama burada enerjisel uyum, istikrar, dengeli tutumlar. Burada neden bahsettik? Bir şeylerin dengelenmesi gerektiğinden bahsettik. Yenilenme, dengelenme, tazelenme, yani dönüşüm ve tazelenme gerekliliğinden bahsettik. Burada zaten bir durum var. Geleceğiz oraya. O yüzden burası <clears throat> karşınızdaki bireyin alanında dengelemesi gereken belirli konular olduğunu söylemek mümkün bu kartı da gördüğüm için. Burası da yenilenme, dengelenme, şifa ile alakalı karttır. Burası birey alanında bir şeyleri dengeledikten sonra depresyondan çıkış, daha huzurlu bir varoluş, daha parlak bir varoluş, daha sezgisel bir varoluşa ulaşır. Buradaki katılıktan tamamen uzaklaşılır buradaki denge sağlandığında.
Burada güzelliklere inanmak gerekir, iyiliklere inanmak gerekir. En önemlisi bireyin farkında olması gerekir. Benim alanımda bunu, bunu, bunu dengelemem, en azından eylemlerim ve duygularım arasında denge sağlamam gerekiyor denir. Çünkü uzun uzun anlatmayayım arkadaşlar. Şimdi kartın ne olduğuna girersek ders verir gibi olacak. Ya burası onun, ya belki bu alanda çalışıyor, belki çabalıyor ama pek bir sonuca varılmış gibi görünmüyor burada. İlerleyelim. Şimdi buraya geldiğimizde burada sizin artık burası büyük arkana, yani bu ilişkideki bir aradalığa inancınızın en yüksek hali var burada. Bir ilişki açılımında, yani normal bir açılım değil bu, bir ilişki açılımında aşıklar kartı, yüksek hayaller, yüksek umutlar var burada baktığımızda. Şimdi karşınızdaki birey, ya ben <clears throat> bunun sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Burası nasıl? İçte huzurlu, içinde mutlu, keyifli bir varoluş, paylaşımcı, duyguları paylaşan bir varoluş var burada. Buranın tam aksine, burada yenilenme enerjisini açığa açık dengelenme, şifa, depresyondan çıkış, iç dünyasında bir şeyler var çünkü karanlık bir şeyler var baktığımızda. Bunlardan özgürleştiği ölçüde burada bu açığa çıkmalı değil mi? Burada böyle olduğunda, birey kendi içinde huzurlu, mutlu, keyifli olduğunda duygularda katılık olmayacaktır. Burada zaten bakın bütün kupalar ayakta ve dengeli. Hiçbir devrilmiş veya dengesiz bir duygu durumu yok burada. Ama bunun açığa çıkmamış olduğunu bütün bu 4 kartla görebiliyorum ve 5. Şimdi yanı sıra buraya gelelim. Burada siz yine istikrarla her ne olursa olsun bu ilişkide kalıcı bir şeyler inşa etmekle ilgili adanmışlık gösteriyorsunuz hala. Burası inanç, umut, emek, çaba. Her şeye rağmen denden içinde. Çünkü burada belli ki gerekli enerji uyumunu, istikrarı, dengeli tutumları gösterememiş bir partner var karşınızda. Şimdi gelelim buraya. Şimdi buraya doğrulama istedim. Kökleri geçmişe dayanan, çocukluğuna dayanan muhtemelen bir takım yaralanmalar var burada. Ne olabilir bunlar? Yeterince sevilmemiş olabilir, onaylanmamış olabilir, reddedilmiş olabilir, terk edilmiş olabilir, çok eleştirilmiş olabilir, narsist bir anne ya da babayla büyümüş olabilir, manipülatif tutumlarla karşılaşmış olabilir. Dolayısıyla öz sevgi, öz değer, özgüven duyguları ciddi anlamda yaralanmış olabilir. Böyle olduğunda akışa geçemez bireyler, teslimiyete geçemez, güvenli bağlanamaz. Ya kaygılı bağlanır ya kaçıngan bağlanır. Burada böyle bir sıkıntı var. Kökleri geçmişe dayanan Bir takım yaralar zihnini meşgul ediyor partnerinizin. Yani zihin, şimdi zihinden başlıyor her şey. Zihinden sonra duygular dengeleniyor. Bariz bir şekilde burası nedir? 6. Uyum, ahenk, denge. Duygularda denge, duygularda uyum. Şimdi burada bariz bir şekilde bu konuda sıkıntı yaşayan bir partner var. Burada arınma yaşaması gerekiyor. Artık bir şeyleri geride bırakması gerekiyor. Fakat bana öyle geliyor ki sizin için artık bir döngünün sonu gelmiş. Yani bu artık şimdi bakın bu ilişkide bir döngünün sonu gelmiş olabilir. Sonlanacaktır. Yeni bir dönem başlayacaktır belki bu partnerle. İradeler bireylerden sorulur. Ben buna yorum yapamam. Biliyorsunuz hiçbir zaman karışmıyorum bireylerin iradesiyle ilgili konulara. Sizinki sizden, partnerinizinki partnerinizden sorulur. O yüzden ben bilemem ama sizin için kesinlikle bir dönem sona ermiş. Artık aşırı mücadele, aşırı yani burası o kadar inançlı ki burası olsun diye yapmayacağınız şey yok. <clears throat> Yani burayı oldurmak için, burayı işte kendi tarafınızdaki yüksek titreşime çekebilmek için yapmayacağınız şey yok derken umut, emek, çaba, inanç vesaire anlamında söylüyorum. Entrika çevirmek şu bu anlamında değil tabii ki. İletişime geçme ihtiyacınız var burada. İletişim kurma, haberleşme ihtiyacı. Bir kopukluk var belli ki. Bir kopukluk var belli ki iletişimde. Ama lütfen bakın burası sabit durmanız gereken alan, sakin olun. Şimdi yılandan konuşalım. Burası da tamamen aynı. Burası da dönüşümü simgeleyen bir enerji. Ne oluyor? Bu bir dönem ölecek, yeni bir dönem dirilecek. Şimdi yılan örneğine baktığımızda yılan derisini, eski deriyi bıraktıktan sonra bir süre bir çalılıkların arasına gidip saklanır. Kendisini korumaya alır çünkü çok pespembedir, yeni deri çok incedir, çok narin, savunmasız bir haldedir. Ziyadesiyle savunmasız olduğu için kendisini bir köşeye çeker ve korumaya alır. Lütfen burada siz bunu yapın. Oldu mu? Burada sakin olun. Evet, iletişim ihtiyacınız görülebiliyor. Bir kopukluk var. Okey, ama karşınızdaki bireye alan açın. Bakalım burada neyi ne kadar dengeleyebilecek? Bunu istiyor mu? Bunun farkında mı? En önemlisi farkında mı? Çünkü en önemli konu bireyin kendisiyle ilgili farkındalık sahibi olması gerekir. Evet, benim Bu tutumlarım dengesiz ve enerjisel uyumsuzluk yaratıyor partnerimle aramda. İşte şunu, şunu, şunu çözmem lazım. Bu konuda şifa yaşamam lazım. Bu konuda geçmiş acıları ehlileştirip işte gölge taraflarımı ışığa dönüştürmem lazım. Çünkü bunu yapabilir. Hepimiz istisnasız böyle şeyler yaşıyoruz. Hepimizin içinde irili ufaklı travmaları olan yaralı bir çocuk yaşıyor, değil mi? Onu iyileştirmek bizim kendi yükümlülüğümüz. Dışarıdan bekleyemeyiz. Bütün bunların farkındalığında olması gereken bir partner var. Umuyorum ki gönül gözü açık olsun. Ona da ışık diliyorum, şifa diliyorum. Gönül gözü güzellikleri yolu görsün, yolu görsün. Burada bir yol var çünkü. Düz, dolambaçsız bir yol var. O yolu görürse, o yoldan ilerlerse dengelenir, şifa yaşayacaktır. Belki o zaman, bilmiyorum, belki parantez içinde bir şeyler, yeni bir dönem, yeniden yeni bir döngü, başka bir devir bu ilişkide başlayabilir belki. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki aşka dair günün mesajında buluşmak üzere.